Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
Şu an 1 lira şey getirdiler işte. Kaça getirdiler ya.
Bugün ben yoldayım.
10 bin lira telefonu 7 liraya alıyorlar.
Oteldeyim. Size denizi de göstereceğim.
Var, senin de var.
O yüzden kapatmıyorum.
Var.
Şimdi yoldayım.
Ya sen neden beni göstermiyorsun?
11 milyar mı diyorlar ne lan olmazsa?
Sen de ama sen de beni göstermiştin.
Ama benim elimde olacak.
Ya benim elimde olacak.
Ama beni göstermiyorsun arkadaşlar. Denizi gösterecekmiş Asya.
Arkadaşlar. Evet, şimdi benim elimde.
Evet, onda bir şey yok. Garantisi yok, bir şey yok.
Evet. Deminki videoda da benim elimdeydi.
Çekiyor, geri bir şey olsa başına bela mı?
Annemizin telefonunu deniyoruz şu anda. Daha yeni aldı iPhone 12.
Evet.
Yok
Yani eski videolarımız çok iyi değildi.
Ay, çok iyi değildi.
Arkadaşlar çok net değildi değil mi? Eski telefonumuzdu çünkü. Artık iPhone 12'miz var.
Yeni telefonumuz sandınız değil mi? Abi ben oraya otursam.
Ay, eski telefonumuz mu sandınız siz? Yani bilmiyordunuz değil mi bizim yeni telefonumuzun olduğunu?
Abi ben oraya otursam. Abi ben oraya oturayım. Ne yapayım?
Yani annemizin. Annem bana yeni telefon alır herhalde.
Herhalde.
Bana ama. Arkadaşlar altıyı verir.
Şimdi yeni Luna Park'tan çıktık.
Evet. Şimdi
Balık yemeye gidiyoruz.
balık yemeye gidiyoruz.
Ama yine de.
Çok iyi çekiyoruz değil mi Asya?
Evet. Yarın da çekeriz çünkü nereye gidecek? Martı binmeye.
Ya Martı diye bir scooter var biliyorsunuz.
Biliyordum.
Ona bineceğiz biz. Arkadaşlar. Ne kadar olmuş Asya çektiğimiz? Göremiyorum çok iyi Asya. 2 dakika 4 saniye falan olmuş.
Ya işte o güzelsin. Arkadaşlara güzel bir video çekerim abi.
Aynen. Arkadaşlar yarın veya öbür gün çok videosu çekeriz.
Arkadaşlar
Ama Rabia ablamızla çekeriz. Anne bir de arkadaşlar bugün Vahşi Orman'dayı YouTube'a gönderir misin? Onların hepsini falan. Bir sürü komik video çektik biz sizin için.
arkadaşlar
Bir iki gün, 3-4 gün önce arkadaşlar.
abi dudağımı soyuyorum.
İşte onları göndeririz değil mi Asya?
Arkadaşlar beğenmeniz önemli değil.
Sizin
Hayır, beğensinler Asya, beğensinler.
Abi zaten beğenirler.
Bu video 200 beğen gelirse yine TikTok videolarına devam ediyoruz.
Arkadaşlar beğenmeniz önemli değil. Sadece
Hayır Asya, o zaman TikTok serisine devam etmeyeceğiz.
ya bak beğensinler diye yapıyorum. Arkadaşlar siz beğenin. Sadece like atın. O kadar.
Hayır Asya. Abone de olsunlar. Abone.
Evet.
48 abonemiz vardı en son baktığımda.
Evet onu.
Daha çok olması gerek. Daha çok.
Abi biraz ses ol.
Daha çok olacak. O zaman başka seriler de gelecek.
Dur. Ay.
İlk kez şu TikTok serisi var.
Arkadaşlar ben eve gittiğimde
Ama like beğen istemedim. Artık istiyorum ama.
ya birazcık da ben konuşayım. Arkadaşlar birazdan ya da şimdi balığımızı yiyeceğiz. Otelimize gideceğiz. Çünkü sokağa çıkma yasağı sizde de başlıyordur, bizde de başlayacak.
Saat 4, 7'de falan.
Bakın arkadaşlar burada Asya yazıyor.
Saat 4 veya Asya yazmıyor.
Bakın.
Aa evet Asya.
Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaştırabilirsin.
Arkadaşlar.
Dur Asya'yı göstereceğim biraz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurayı.
Asya diyor.
Abi bekleyin, bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hadi abi söyle.
Arkadaşlar.
Sol tarafta var da o zaman.
Yeni serimize de geçeriz.
Bunu maskeni çıkar.
TikTok'a 10.000 beğen atarsanız ya da 500 like ya da 500 beğen veya
Abi maskeni çıkar. Maskemi şuraya koyuyorum.
500 100 beğen falan olursa yeni bir seri çıkartacağız. Ama sürpriz size. Heyecanı kaçmasın bu videodan.
Evet. Çok mu çekeceğim?
Hayır, başka bir şey.
Dudağımı soyuyorum arkadaşlar.
Neden soruyorsunuz?
Yine dudağımın etini soyuyorum.
Arkadaşlar bay bay, videoları birleştiririz.
Birleştiriyoruz.
Hadi Asya bay bay yapalım.
Bay bay.
Ve
Bay bay. Ya. Abim bay bay dedim. Arkadaşlar. Abi.